Selamlar. Masamda iki tane adaptör görüyorsunuz. Bunlar elektrikli bisiklet şarj adaptörleri. Şimdi bu adaptörlerden bir tanesi bu aktif soğutmalı, bu ise pasif soğutmalı. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar demek istediğim şey şu. Bu mesela Volta'nın işte 48 volt 4 amper lityum iyon bataryasını şarj edebilen bir adaptör. Bu adaptörün özelliği, bakın bu çok hafif bir adaptör. Biz buna aktif soğutmalı adaptör diyoruz. Ne demek bu? Bakın şurada bunun fanı var içerisinde. Bu soğutmayı, içerisindeki işte MOSFET'leri vesaireyi, devreyi diyelim. Bu soğutma işini buradaki adaptörle yapıyor. Böyle olduğu için içerisinde bir soğutma plakası yok. Soğutma plakası olmadığı için de oldukça hafif. Fakat çalışırken oldukça ses yapıyor. Bunun dezavantajı bu çok ses yapması ve eğer bunun önünü kapatırsanız bunu soğutamayacaktır. Ya da bu fanlar mesela bozulabiliyor. Tozlu bir yere koyuyoruz genelde bu tip şeyleri. Bozulabiliyor, yeterince soğutma sağlayamıyor. Bu da adaptörün kısa sürede bozulmasına neden oluyor. Ama güzel tarafı şu, bunlar hafif olduğu için yanınızda taşıması oldukça elverişli. Tamam. Bu fanlı, pasif, aktif soğutmalı adaptörlerin güzelliği bu. Diğeri ise işte benim Goccia City'nin 36 voltluk adaptörü. Şimdi bundaki durumda şu arkadaşlar. Bu oldukça ağır. Fanlı değil. Fanlı olmadığı için çok sessiz çalışıyor. Ve bu pasif soğutmalı olduğu için üzerinde MOSFET'lerin bağlı olduğu soğutma plakaları var. Bu plakalar olduğu için de metal plaka bunlar. Bu adaptör oldukça ağır. Bunu taşıması zor. Ve bunun da üzerine eğer örterseniz yine bunun da ısınma durumu kendini soğutamayacağı için böyle bir probleme sebep olacaktır. Bunun pasif soğutması olduğu için bu çok sıcak havalarda yine de çok ısınıyor. Dolayısıyla bunun bozulma ihtimali de o nedenle yüksek. Ne olması lazım? Aslında ikisinin de olduğu hibrit bir takım yüksek amperli bir takım adaptörler var. Bunlar pahalı oluyor genelde. Bunlardan kullanırsanız yani hem fanı var, daha küçük kapasiteli sessiz çalışan fanları var. Hem de işte aktif soğutma, pasif soğutma sistemi var. Yani plakaları da var. Dolayısıyla iki türlü de avantajı kullanmış oluyorsunuz. Aklınızda olsun, böyle bir adaptör tercih ettiğinizde yani şuna bakacaksınız. Ben bunu taşıyacak mıyım? Çok sıcak bir yerde mi tutacağım? İşte tozlu bir yerde mi tutacağım? Bunların hepsini dikkate alarak adaptör tercihinde bulunabilirsiniz. Bu tip adaptörler tabii daha pahalıdır. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.